Vardı burada. Ne bileyim gitmişler.
Senin yok mu canım bıçağın?
Kurtuluş, kurtuluş mu şey mi? Bunun
Bu mu beyaz bak?
Ya acaba o turşu var ya, bu turşular var ya. Öyle turşulara öyle turşu yedi de soğan bol, domates bol. Bir şu değil, bir şu değil.
Ben bu adam
O kapıyla bir şuradan atardık.
kim?
Diğer kapı.
Şeki he. Tamam.
Anne bu türkü de sen söyle anne.
Ben türkü bilmem.
Aman Alim pencereden kar geliyor, kar geliyor. Aman Alim deste demet gül geliyor, ben ölüyüm. Aman gelin ben ölüyüm, ben ölüyüm. Terzin elin kırılsın. Aman Alim yelek yare dar geliyor, dar geliyor.
Götüne arabadan şu bol bol kurbağalar var falan ya. Ne diyorsun ya?
Sevdiğimin eller almış. Aman Alim o da bana zor geliyor, zor geliyor. Aman gelin ben ölüyüm, ben ölüyüm. Tamam mı?
Nece söyle ha, söyle bakalım.
<laughs> Kötü mü söylüyorum?
<laughs> Nece ye.
Anca onları biliyorum.
Bir başka bildiğin yok mu? Başka da söyle.
Evlerinin önün ufak çevirme, ufak çevirme. Kurban olam güzel de beni yıkıp devirme. Yar yeri yeri yaylanın gülü. Söz verdi canaydı cazunun biri. Evlerinin önü birinci yokuş, birinci yokuş. Kurban olam güzelden o nasıl bakış. Yar haydi haydi, söz verdi canaydı. Diğer yeri yaylanın gülü.
Söz verdi canaydı cazının biri.
İyi ki getirdiniz bunu. Kapıya getirdin.
Nazlı yarden bana bir haber gelmiş. Eğer doğruysa büktü belimi. Dediler ki yari ya beller almış. Eğer sahısa kırdı belimi. Sehel yıldızın ayırdı bizi. Sehel yıldızın ayırdı bizi. Perişan eyledi dost hepimizi. Bülbüle söyleniz dalına konsun. Bize böyle eden Allah'tan bulsun. Sabreyle sevdiğim ilkbahar gelsin. Terk edeyim vetanımın elimi. Sehel yıldızı ayırdı bizi. Perişan eyledi yar ikimizi. Sehel yıldızın ayırdı bizi. Perişan eyledi dost hepimizi. Karacaoğlan der ki konup göçmedim. Yar elinden dolu bade içmedim. Kötüler sanar ki ben yerden geçtim. Ölmeyince çeker miyim elimi? Sehel yıldızını ayırdı bizi. Perişan eyledi yar ikimizi. Sehel yıldızın ayırdı bizi. Perişan eyledi dost hepimizi. Bir de şey söyleyeyim bey.
Söyle abla söyle.
Söyle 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 Fatih söyle söyle.
Şöyle sabit tutma. Dolaştır da böyle. Dolaştır da sabit de tutma. Dolaştır da hem çamları falan böyle gülleri falan da çek.
Her tarafı şey.
Hünkârım ben seni görmeye geldim. Velinin yolunu sürmeye geldim. Hüseyin aşkına ölmeye geldim. Fırat'ın suyundan içmeye geldim. İçmeye geldim dost.
Yoğun.
12 imamdan başlar yolumuz, onun aşkı ile dolu kalbimiz. Hünkâr Hacı Bektaş Veli pirimiz, dergahında güller dermeye geldim, dermeye geldim dost. Hünkâr Hacı Bektaş Veli pirimiz, dergahında güller dermeye geldim, dermeye geldim dost. Kerbela'da başlar kara bir mantem, sevgi dolu kalpler ederler sitem. Yetiş ya pirim Bektaşi Veli, canımı yoluna sermeye geldim, sermeye geldim dost.
Anne.
Hey.
Anne şeker kalmamıştı.
Yetiş ya pirim
Ne?
Şeker.
Bektaşi
Niye?
Sana var şeker.
Veli, canımı yoluna
Çuvalda yok mu?
Yok çuval ve hiç kalmamış.
sermeye geldim, sermeye geldim dost.
Çuvalda muvalda yok. Hadi gel hadi ben bize gelin.
Dertliyim öterim gönül bağında, canımız fedadur şahın yolunda.
Şu kadar davuluydu.
Sef dedim de. Dertliyiz öteriz gönül bağında, canımız fedadur şahın yolunda, şahın yolunda. Burası
Fatih Ana yemek de ye hadi bay.
Neden?
Sünniler demişler bize Alevi severiz Ali'yi Aleviyiz biz. Onu bilmiyor musun Fatih Ana?
bilmiyorum her şeyin yarısını biliyorum.
Ha şunu belli mi?
Hasan Hüseyin'in kanlı gömleğini vurmuşlar alıyor.
Hani tuz mıydı hala?
Tuz mu?
Onun yarısını biliyorum.
Aha.
Ha.
Kurtwolush nasıl da şu anda çekim yapıyor değil mi? Çay içmez o.
Ekmekler kuru, yiyor, kuru.
Bu dünkü sınmışlar. Bunlar yenmezler.
Ana bu senin çayın. Fatih Ana bu senin çayın.
Şey mi çantadakiler nasıl bak?
Ne?
Ekmekler şey etsek de taşacaksak ısıttı da ne güzel biz.
Ana somun var ya yeter ya.
Islar ıslar yerdik.
Adam o somunları yerlerse yeter.
Al oğlum şeyin.
Ben bunu yiyeceğim.
Kaşık.
Salatayı karıştırın.
Herkes çatal ne yesin ana? Karış, nasıl karıştıracaksın? Karıştır. Kaloğlu sen karıştır.
Götürüyor şunu, götürüyor.
İki çatalla tut. Benim çatalla tut. Benim çatalla tut.
Çekil mi? Dur ben o deyişimi söyleyeyim.
De söyle Fatih Ana söyle.
Dertliyiz öteriz gönül bağında, canımız fedadur şahın yolunda, şahın yolunda. Serimiz meydanda, Mansur darında, Hünkâr Hacı Bektaş Veli'nin aşkına.
Yok değil mi?
Ha?
Yüreğim sende dur, elim semada.
Aa.
Güvercinler uçar gün ışığında, gün
Biraz doldur karıyı.
Ha?
ışığında. Bülbüller ötüşür dostum bağında, Hünkar Hacı Bektaş belin aşkına.
Tuzlu mu oldu? Karıştırma da ya, tam olarak karışma be.
Bülbüller ötüşür dostum bağında, Hünkar
Bayağı acıymış ha.
Biberler.
Hacı Bektaş
Ha.
Zehir, zehir. Acı demek söz mü ya?
belin aşkına. Tamam, bitti canım.
Gel yemeği ye gel.
Geleyim mi?
Ver, tat ver ona.
Aha bak ekmekleri yiyece bak aha. Vay vay eşyaları.
Taraftan geçmişler ama değil mi?
Geçmişe orada 5 dönümlük yer idi.
Orada şimdi bir dönüm yer yok ki.
Bir dönüm bile yoktu. Sede Sefer ağa burada falan bana kendime demedi. Şimdi Allah şahit.
He.
Meleğin yerine geçtiniz, fındığın yerine geçtiniz, Mehmet'e Göncü'nün yerine geçtiniz, o bunun yerine geçtiniz.
Ya o işlere bir bu çatmalar senin mi o sacın altında? Ne var orada?
Oraya şey yapacaktım oraya, tuvalet yapacaktım. Buradan su doldu oraya.
He.
Uçurdular. Ben de daha ellemedim. Ama buraya.